Acı haber bu kez Şırnak'ın Güçlükonak ilçesinden geldi. Karakola düzenlenen saldırının ardından çıkan çatışmada bir asker şehit düştü. Gabar Dağı eteklerindeki karakola gece yarısı P K K'lı teröristler tarafından saldırı düzenlendi. Uzun namlulu silah ve roket atarların kullanıldığı saldırının ardından çatışma çıktı. Yaklaşık yirmi dakika süren çatışmada altıncı Motorlu Piyade Tugay Komutanlığı'na bağlı Akdizgin Karakolu'nda bir asker şehit düştü. Saldırı Mehmetçiği alarma geçirdi. Çatışma bölgesine takviye güçler gönderildi. Gabar Dağı'na doğru kaçan P K K'lılar ateş altına alındı. Operasyona Şırnak'ın yirmi üçüncü Jandarma Tümen Komutanlığı'ndan kalkan taarruz tipi iki helikopter de havadan destek verdi. Hava destekli operasyon devam ederken gece boyu Şırnak'ta hava hareketliliği gözlendi.
Hep aynı boğaza dönüyor. Baba baba baba. Baba baba hep.
Sabah saatlerinde bir grup teröristin Iğdır Doğu Beyazıt Karayolu üzerinde olduğunu öğrenen güvenlik güçleri harekete geçti. Yol Iğdır'ın Erhacı'yla Doğu Beyazıt'ın Karabulak köylerinden itibaren ulaşıma kapatıldı. Teröristlerin etkisiz hale getirilmesi için bölgede hava destekli operasyon başlatıldı. Çıkan çatışma uzun süre devam etti. Genelkurmay Başkanlığı ise saldırıların ardından gece saatlerinde Hakkari'nin Buzul Dağı ve İkiyaka bölgelerine hava harekatı yapıldığını açıkladı. Türk Silahlı Kuvvetleri operasyonda on yedi hedefin tam isabetle vurularak etkisiz hale getirildiğini duyurdu.